Merhaba arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber benim aldığım şey, yani annemin aldığı diyelim.
Birkaç bir şey tanıtacağız.
Aynen.
Evet.
Burada ışıklı mousepad var. Burada da
Burada da bir tane daha ışıklı mousepad ve ışıklı bir tane klavye.
bir de ay mouse var.
Ay, ne diyor? Mouse var pardon.
İlk bundan açalım.
Açıyorum.
Aç abla.
Hayır, ikisini de bir arada. Tek mi açalım? Tamam.
Hayır, sen tek aç onu sonra açarız.
Ben de bunu açıyorum. Ben açayım ama bir dokunmayın efendim.
Tamam. Tamam.
Nasıl açılacak bir şey? Ha şöyle tamam okey anladım. Aa, bantları varmış.
Onları sökeriz ya.
Çekelim.
Ben bunun için çok bekledim arkadaşlar. 10 saat. Evet.
Ha.
Açalım.
Arkadaşlar şu bu şekilde bunu alalım direkt. Al o kabı, kabı al. Bunu arkadaşlar Ege dokunmasın.
Tamam.
Ben kendi bir heyecanımla açmak istiyorum çünkü bunu.
Aç onu. Şöyle şuradan. Şuradan da açalım.
Evet.
Tamam.
Buyurun.
İlk mousepad'i
Siz bir alın buyurun. Atın onu. İlk mousepad'imizi alalım. Aa.
o kablosu, ışık kablosu.
Tamam. Arkadaşlar şöyle bir şey çıkıyor. Şurada da açıp kapatabileceğiniz birkaç led var.
Orada şurada da şu yanlarda dur ilk hani şuralarda ledler var.
Küçücük bir led var. Evet, buyurun Ege Bey.
Tamam, mouse'u gösterelim.
Ve geldi. Kablolu mu lan bu?
Evet.
Pardon. Evet arkadaşlar şöyle canavar gibi bir tekerlekleri var arkadaşlar.
Arkadaşlar size yanı tekerlekleri var.
Ve acayip canavar gibi bir mouse görüyorsunuz. Buyurun.
Bunun ben detaylıca anlatayım mı şimdi?
Tabii ben de bunu alayım.
Açma ama da.
Tamam.
Arkadaşlar bunun şeyleri çok kaliteli değil şunları. Bunları şey kumaş kablosu var yani. Yani bir yıl, iki yıl, bir yıl, iki yıl kullanırsanız anca yırtılabilir böyle sürterseniz ama yani iyi şu altı metal.
Ama kumaş olması daha mantıklı bence.
Şöyle ses.
Bayağı iyi ama. Bildiğim vidalamışlar yani.
Yani güzel. Tamam, bunları kenara alalım.
Bunu da kenara alıyoruz. Kenara aldım.
Tamam, şurada.
Şimdi geldik canavar bir açılıma.
Onu ben açayım.
Bir kafası bunu açacağım sadece.
Tamam, sen aç.
Bir. Sen arkadaşlar görün.
Dur bir dakika.
1, 2, 3. Evet bu kadarını gördünüz yeterli.
Bu çok büyük arkadaşlar.
Arkadaşlar acayip büyük bir şey.
Bunu açalım şuraya şöyle.
Siyah mı bu?
Aynen. Bu çok büyük arkadaşlar.
Evet. Oo, acayip büyükmüş. Yanında küçük küçük ledleri var. İçindekini göstereceğim şimdi size.
Aynen.
Şöyle al bakalım.
Aynen bu.
Bunu tut.
Aynen bu. Açalım onu komple.
Bu bayağı büyük.
Tamam.
Açabilirsek açacağız.
Şurada bunun ışıkları direkt yanıyor galiba arkadaşlar.
Aynen bence de takınca. Çünkü kapatıp açabilecek bir yeri yok.
Şöyle kablosunu göstereyim size. Şöyle Samsung kablonuz varsa da olur. Samsung kablosundan. Bak ablam Samsung.
Eskilerin <laughs> yeni.
Aynen. Şuraya şöyle takabilirsiniz bunu şurada. Bunu da birisi.
Tamam şimdi bunları test yerine geçiyoruz.
Aynen.
Görüşürüz şimdilik.
Videoyu durduruyoruz. Arkadaşlar bunun ışık açık halleri, büyük açık halleri şöyle.
Kapatıyorum.
Renk kapat. Işıklar kapalı da çok güzel gözüküyor. Böyle çok belirgin gösteriyor yani.
Işık açıkken hiçbir manası yok arkadaşlar.
Ama ışık kapalıyken yakıyor harbiden.
Evet. Acayip güzel bir şey. Almanızı tavsiye ediyoruz. Fiyatını söyleyin lütfen.
Fiyatı açıklamayı da yazacağım. Şimdi söyleyeyim, 170 lira falandı biz aldığımız.
Bu kocaman bir şey. Şöyle hatta. 189 liraymış.
Aynen.
Şöyle. Kocaman, acayip büyük bir şey.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar diğer küçük paketimizi hemen açıp geliyoruz.
Küçüğe geçelim.
Arkadaşlar şu şekilde bastığınızda değişiyor bu. Ben de basayım istersen, bırak sen.
Bunun tek renkleri var.
Aynen böyle bastıkça yanıyor. Kendim bayağı da bastığında da kapanıyor şu şekilde. Açıyoruz. Evet böyle.
Arkadaşlar bir dakika ışığı açayım. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
Hayır değildi.
Ha değildi. Doğru. Ha mouse. Dur arkadaşlar. Şunu çıkartayım ben şu kabloyu.
Bir saniye geliyoruz.
Arkadaşlar mouse'umuz renk değiştiriyor mu?
Arkadaşlar ışık şöyle. Yanları şu şekilde.
Yani şöyle.
Şuraları.
Renk değiştiriyor arkadaşlar.
Evet.
Işığı kapatalım. Işıklar kapalı da gayet güzel.
Şu şekilde bayağı afilli duruyor.
Arkadaşlar gücüne bakar mısınız? Durun bir dakika. Bakın ne kadar yansıyor.
Renk değiştirdikçe o da değişiyor.
Evet.
Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı.
Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.